Almanca kurslarında asla öğretilmeyen, buraya geldiğinizde çok fazla işinize yarayacak günlük hayatta kullanılan bazı kelimeleri, kalıpları size öğreteceğim. Eminim ki çoğunuz Türkiye'de birazcık bilgim olsun diye bir Almanca kursu yapıyorsunuz. Diyelim ki B1 yaptınız, en kötü bir A2 yaptınız. Buraya geldiniz, bir Almanla karşı karşıya kaldığınız zaman duyduğunuz bazı kelimeler var ve asla ne olduğunu anlamıyorsunuz. Translate'e yazıyorsunuz, çıkmıyor. Google'da aratıyorsunuz, yok. Hiçbir şekilde onun ne demek olduğunu bulamıyorsunuz ve diyorsunuz ki ne? Ne bu yani şimdi? Ne oluyor burada? Ne dönüyor? Diyeceğiniz çok işinize yarayacak, kesinlikle kurslarda falan öğretilmeyen şeyleri öğreteceğim size. Bunlar <laughs> çok keyifli. Daha fazla içerik için abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de katıl butonu orada duruyor. <laughs> Tek tek başlayalım. Şimdi ilk başta beni böyle ayar eden ve asla anlamadığım bir kelime, hatta bir ses var. Na. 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 Ne oluyor ya? Tamam, na na <laughs> ne? Böyle yapıyorlar işte sana, tamam mı? Mesela bir şey anlatıyorsun, na. Ya da seni görüyor mesela, kapıyı açıyorsun, na. Bu ne biliyor musunuz? Yani şey gibi bir ses ve çok kullanılıyor. Hani farklı çeşitlerde de kullanılıyor. Onları da söyleyeceğim. Ama size böyle durup mesela böyle yaptım. Na. Nasıl gidiyor? <laughs> Bu demek. Ciddiyim, bu demek. Bizdeki E gibi düşünebilirsiniz. E nasıl gidiyor? Daha da ne var? Ya da mesela bir şey yaptı diyelim. Gösteriyor. Na. Böyle yapıyor. Bunu böyle aklınıza yazın. Bunun şimdi çeşitleri var. Naya. Naya. Böyle yapıyorlar. Yani mesela bir şey anlatıyor, anlatıyor. Sonra işte yani çok işte böyle şey değil anlattığı şey. Mesela atıyorum diyorsun, bunu aldı böyle baktı işte güzel mi falan diyorsun. Naya. Es geht. Yani es geht, onu da <laughs> ayrıca anlatayım da. O da naya da böyle yani işte işte yani hani naya ya da böyle devam edecek araya bir şey gibi koyuyor. Böyle çok tribe girmeye gerek yok. Ne anlama geldiğini anlatmak için aşırı. Yani çünkü ben mesela böyle ilk toplantılarıma giriyorum. Full Almanca dönüyor ve sürekli naya, na ve nadan duyuyorum. Nadan. Allah Allah, na ne demek diyorum ya. Google Translate yazıyorum, çıkmıyor, delirdim. Günlerce bulamıyorum. Sonra en son sordum birine, dediler ki yani o bir ses hani yok yani bir anlamı yok. Sadece böyle işte araya cümleyi dolduran <laughs> bir ses. Bu kadar. Mesela nadan, o da ne anlama geliyor? Nadan nasıl yapıyorsun? Bir dakika, tonlamasını yanlış yaptım. Nadan. Onda da böyle aynen mesela. Biz mesela konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz. Nadan yapıyorum. Hadi o zaman gibi bir anlama geliyor bu da. Bu da böyle kullanılıyor. Benim favorilerim arasında olan bir şey var. O da ach so. <laughs> Bu da mesela sana biri bir şey anlatıyor, tamam mı? Anlamıyorsun, anlamıyorsun. Sonra tekrar açıklıyor, diyorsun ki ach so, hani bizdeki şey var ya, aa jeton yeni düştü gibi bir şey aslında böyle. Bir şey anlamadın ya da işte nasıl olduğuna şaşırdın falan gibi öyle bir tepki veriyorsun. Ach so, aa tamam yani öyle mi falan gibi düşünün bunu da ama ben bunu çok kullanıyorum. Burada da çok kullanılıyor zaten Almanca konuşan kişiler tarafından. <laughs> Ne? Almanlar tarafından, Almanca konuşanlar tarafından. Kullanılıyor. Çok kullanılıyor. Ach so. Burada mesela böyle tepki verebilirdiniz. Ach so, aa gerçekten mi yani öyle mi falan diye. Flash'tan ışığım yok. Katıldan bir abone <laughs> falan olun da bir ring light alayım kendime ya. Ha, sonra mesela şey var. Bunu hani çok da şey bir şey değil aslında. Los geht. Los geht. Ben çocuklar <laughs> çalışıyorum ya. Sürekli bunu kullanıyoruz. Los geht. Şey gibi, let's go gibi. Hadi yapalım falan. Mesela bahçeye çıkacağız. Los geht. Bu böyle. Ya da bir şey yapmadan önce başlayacak, bir şey yapmadan <laughs> önce başlıyorsunuz ya. Los geht falan diyorsunuz. Yani biz işte bir işe başlamadan Bismillah çekeriz, onlar los geht der yani. O da böyle bir şey. Sonra şey var, tamam mı? Bunlar mesela yemek yiyor. Bizde zengin kalkışı denir ya. Sonra dizlerine vuruyorlar. So deyip kalkıyorlar. Bayağı gösteriyorum şimdi, bir dakika. Kablolu mikrofonum var. Kablosuz da alamıyorum. Hiç destek olmuyorsunuz. Şimdi vuruyorum dizlerime. <laughs> Benim dilenme şekli, TikTok dilencilerine dönmem. <laughs> Dizlerime vuruyorum. So deyip böyle kalkıp gidiyorlar. Yani so demek işte sağ olun, teşekkür ederiz. Hadi artık bizden bu kadar. İyi akşamlar. <laughs> Biz kalkıyoruz demek. Sonra çok iğrenç, hiç sevmiyorum ama kullanılıyor. Çok kullanılıyor. Böyle biz çok şey zannediyoruz, Avrupa böyle çok elit falan ama öyle değil maalesef. Mesela bir şey dediniz, anlamadılar. Şimdi klas bir ortamda wie bitte, bitte falan kullanılıyor, tamam mı? Bitte zaten çok fazla şey için kullanılıyor. Bu aklınızda kalsın. Bitte, bitte, bitte yani. Bitte için ayrı bir video çekerim o kadar. Şimdi ben anlamadığım zaman ne diyorum? Wie bitte. Nasıl, nasıl, lütfen bir daha gibi bir şey. Bitte dediğiniz zaman bir de böyle yapıyorsunuz. Bir de hani bizde bir de gibi duyuluyor aslında. Çok bitte de denmiyor yani. Bir de böyle geliyor kulağa. O şey demek hani ne duyamadım gibi. Onun kibarcası. Bizdeki efendim gibi, tamam mı? Bu kibarcası. Ama bunlar böyle yapmıyor. Ne yapıyorlar? He? <laughs> Ay tipime benimki çok çirkin oldu. He? Böyle yapıyorlar. He? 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 Bir şey duymadıkları zaman böyle he?
Duymadım yani. Bizdeki ne gibi düşünebilirsiniz. Ama bence çok çirkin. Şimdi diyorsunuz ki Almanca'dan hayır demek nein. Ama ben size ne diyorum? Doch. <laughs> Şimdi Doch'u nasıl anlatabilirim? Aslında başka bir şey anlatmak istiyordum. Şu an Doch'a geldik. Şimdi önce nein anlamına gelen başka şeyler de var ve bunlar nein'dan daha çok kullanılıyor. İlk bunlardan bahsedeceğim. Sonra doch anlamına geleceğiz. Nie, nö, nini, nini. Çay istiyor musun? Nini. Danke. <laughs> Sonra, bunu sen mi yaptın? Nö. Nö. Nini. Ben mesela Nini'yi çok kullanıyorum. Nini. <laughs> Çok güzel gidiyor yani, bilmiyorum. Eski. Güzel oluyor yani gerçekten. Hoşuma gidiyor. Ni ve nö duyarsanız bu ne demek falan diye şaşırmayın. Çünkü çok duyacaksınız. Buraya es geht not almamışım. O yüzden onu anlatayım size. Es geht de ne demek biliyor musun? Gidiyor işte. Aslında bizde böyle bir şey var ya, sanki gidiyor işte ya. Hani mesela çay içiyorsun, nasıl? Ya işte kötü ama kötü değil ama işte. Çok iyi değil ama işte gidiyor. Hani içiliyor gibi anlamına gelir ya. Burada da es geht'in öyle bir anlamı var. Es geht. Mesela sana biri sonra nasılsın? Es geht yani eh işte. Anladın mı? Wie geht es dir? Es geht. Yani eh işte gibi. O anlamda kullanılıyor. Bunu açıklaması kolay o yüzden. Bizde var çünkü İngilizce'de mesela bunu açıklayamıyorsun. Çevirmesi zor oluyor bayağı. Varsa sizin yapabileceğiniz bir çeviri İngilizce'de yazarsınız aşağıya. Ben gerçekten bilmiyorum. Zor oluyordu. International ortamda mesela bilmiyor, yeni gelenler oluyor gönüllü olarak. Onları anlatmaya çalışıyorsun ve çok zor oluyor İngilizce'de. O yüzden varsa fikriniz aşağıya yazın. Onun dışında notlarıma bakıyorum. Şey var. Çok çirkin. <laughs> Yine. Echt. Echt. Bu da şey böyle ama yani. Bu havalı bir şey mesela. Bir şey dedin sen diyelim, tamam mı? <gasps> Bak bana sevgilim bunu aldı. Echt. Yani cidden mi? Gerçekten mi böyle? Şaşırtıcı bir şey anlattığında ona verilen bir tepki. Echt? Gerçekten mi? Anlamına geliyor. Aklınızda bulunsun. Sonra mesela böyle çok kullanılıyor. Mesela atıyorum burada bir şey yaptınız. Mesela İngilizce'de de var bu. Türkçe'de mesela biz bunu çok yapmıyoruz. Bir şey gördünüz. Aa çok iyi, muhteşem, wow, harika falan diye tepki vermiyoruz. Bizde bu tarz tepkiler yok şimdi. Kimse kandırmasın yani. Ben atıyorum yalandan iki yumurta kırdım koydum önlerine. Hemen ne derler? Oo harika, mükemmel derler mesela yabancı <laughs> dilde ama bizde yani eline sağlık denir, geçinir yani, öyle abartılmaz. Ama mesela burada böyle harika bir şey olduğu zaman böyle krass, tal ne ya? <laughs> Toll ve geil ikisini birleştirdim. Krass, ta, Toll ve geil. Geil. Toll. Harika. Krass. Cool. Böyle bunları söylüyorsunuz. Böyle bir şey oldu diyelim. Bir çocuk bir şey yaptı. Bir hareket yaptı. Topla atıyorum. Krass. Sehr gut. Toll. Geil. Mesela geil'in tepkisi böyle geil. Krass. Bunları tekrar ediyorum. Niye bilmiyorum. <laughs> Öğrenin diye. Zor oluyor arkadaşlar. Bilmeyince zor oluyor. Bilmeyene zor. Kimse de bunları anlatmıyor şimdi. Kimse de çıkıp demiyor ki burada da böyle bir şey var. Mesela bitte. Bitte'nin anlamlarından <laughs> bahsedeyim mi? Mesela önüne geçecek birisi diyelim. Sıradasınız markette. Bitte. Geç önüme. Buyurun lütfen. Bizdeki buyurun lütfen gibi orada. Sonra anlamadığında işte böyle bitte yapıyorsun. Bir de yapıyorsun. Ondan sonra işte rica ederim anlamında var zaten. Bitte schön, bitte sehr, bitte gidiyor böyle. Farklı anlamları da var. Oraları o kadar girip karıştırmıyorum. Sonra çok garip bir şey var. <laughs> Bunu özellikle eğer çalışacaksanız iş yerinizde böyle öğle yemeği vaktinde duyacaksınız. Zaten öğle yemeği vaktinde duyulan bir şey. Çalışıyorsanız duyuyorsunuz. Böyle ne bileyim okula falan giderseniz çok duyacağınızı düşünmüyorum. Çünkü öğle yemeği vakti geldiğinde herkes aynı anda molaya çıkıyor ya. Herkes bir anda Mahlzeit demeye başlıyor. Mahlzeit, Mahlzeit, Mahlzeit. Ve ne demek bu? <laughs> Yani bunun hiçbir şeyi yok ya. Ben bunu işte iş arkadaşlarıma sordum. Buna ben ne cevap vermem lazım diye. Danke mi diyeyim? Teşekkür mü edeyim? Hayır dedi, çok garip olur teşekkür edersen. Guten Appetit gibi bir şey değil yani. Afiyet olsun gibi bir şey değil. Sadece herkes birbirine öğle yemeği vakti, öğle yemeği vakti, öğle yemeği vakti. Evet, öğle yemeği vakti. Yani düşünsenize yemeğe çıkıyorsunuz, bir diyor ki size öğle yemeği vakti. Sen de ona bakıp diyorsun öğle yemeği vakti. <laughs> Çok saçma. Ama bunun gideri bu. Biri sana Mahlzeit diyorsa sen de ona dönüp Mahlzeit diyorsun. Bu kadar. Yani herhalde bir mutlu oluyorlar. Favorilerimden bir tanesi daha, o da egal. Bunu çocuklar <laughs> çok yapıyor. Birazcık kalbim kırılıyor. Çünkü şimdi benim şu anda yine bir tık daha, yani bayağı bir daha iyi de Almanca ilk geldiğim güne göre. Şimdi mesela anlamıyorum ya. Ben de wie bitte diyorum. Wiederholen bitte diyorum. <laughs> Sonra çocuklar bana diyor ki egal. Başka birine sorarım. Egal ne demek? Egal. Her neyse. Her neyse. <laughs> Ya da fark etmez. Ya da bir şey soruyorsun. Diyorum ki sen bunu mu istiyorsun, bunu mu? Egal. Es mir egal. Benim için fark etmez. Ya da her neyse anlamına geliyor. Kalp kırıcı olabilir. Kullandığınız yere dikkat edin lütfen. Sonuncuyu da söylüyorum ve sonrasında bitiriyorum videoyu arkadaşlar. Yine bu tarz videolar gelsin isterseniz yorumlara yazın. Daha çok çekerim. Sonuncusu da Alter. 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 <laughs> Böyle yapıyorlar, tamam mı?
Bu nasıl bir şey? Yani Alter, niye diyorlar buna? Ya çok garip. Bunun da mesela çok fazla kullanım alanı var aslında. Mesela sen bir şey anlatıyorsun. Yapma be oğlum gibi bir şey düşünün bunu. Hadi be gibi düşünebilirsiniz. Hani ya da İngilizce'deki man, oh man falan gibi düşünün. <laughs> Açıklaması ne zormuş ya, bir dakika. Alter. Ya da sinirlendirdi seni. Alter. Anladın mı? Böyle tepki veriyorsunuz. Böyle kullanıyorsunuz. <laughs> Çok açıklayıcı olmadı sanki bu. Oldu bence. Bence anladınız. Duygusu geçtiğini düşünüyorum. Açıklamalarda daha güzel anlatacak olan varsa yorumlarda, pardon, yorumlara yazsın. Çünkü gerçekten şu anda açıklaması zor geldi bana. Anladığınızı düşünüyorum ama. Bir tepki gibi düşünün. Böyle bizdeki ne gibi düşünürsünüz? Hayda. Hayda. Böyle hani birden çok farklı yerde kullanabiliyorsunuz ama mesela ne anlamı var? Çevirin hayda İngilizce, çeviremezsiniz. Bunun gibi düşünün. O yüzden bazı şeylerin açıklaması zor. Sadece bilin böyle kullanıldığını, duyduğunuzda kulağınızda böyle çok garip gelmesin diye anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Daha fazlası için takipte kalın. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka bir videoda görüşmek üzere.